Bugün yasak yokmuş. Abi Bolu Dağı'nın zirvesindeyim şu anda.
Sakarya, Düzce, Akçakoca, Alaplı, Ereğli, Zonguldak, Bartın, Karabük oralarda bugün aşırı fırtına olacağının bilgisi geldi.
Evet abi, sen beni nereye götürüyorsun şimdi?
Seni Akçakoca'ya götürüyoruz.
Fırtınanın göbeğine.
Fırtınanın göbeğine.
Abi dalga sesinden geliyor mu bilmiyorum ama şu an dışarıda yağan yağmur. Ha, bu Coşkun değil, başka birisi. Köpek yok değil mi? Ha aman. Coşkun zannettim seni de. Dün köpek... Coşkun zannettim seni. Dün onun köpek parçalıyordu beni burada. Ha tamam, eyvallah. Abi saat 11. Benim suyum muyum her şeyim bitmişti. Bir şişe su aldım elime, dedim gideyim bir su alayım aşağıdan. Bir baktım. Normalde şurası E5 karayolu. Orada dün bu saatlerde hiç araç geçmiyordu abi. Bugün herkes böyle cayır cayır gidip geliyor. Dedim acaba yasak yok mu? Girdim baktım. Bugün yasak yokmuş. Ben amele gibi saat 7'den beri boş yere çadırda yatmışım. Şimdi şişeyi falan doldurmadım. Geri döndüm. Çadırı falan toplayacağım. Eşyaları toplayacağım. Taytay abi yeter, sıkıldım. Gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Hadi ben eşyaları toplayayım. Hadi bismillah. Hazırız. Böyle işte. Uzun yollara devam. Az önce fotoğraf çekiyordum. <clears throat> Böyle kamerayı elimde gören herkes kornaya basıyor. Bak. Merhaba.
Ver abi. Bak şimdi gelsinler yine basarlar. Helal serseriler. Abi yolun karşısından gidiyorum şimdi. Burası gördüğünüz Bolu Dağı. Abi giderken şu dur. Şu görüntüyü gördüm. Çantaları mantaları şu direğin dibine attım. Şuraya. Öyle bildiğiniz şuralardan, duvarlardan, bariyerlerden atlaya atlaya geldim. Fotoğraf çektim. Geri geçeceğim, çantaları alıp devam. Hatta bu heyecanı beraber yaşayalım abi. Ah! <laughs> Şu aşağıda görünen de Bolu Dağı jandarmasıymış şu bina. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Yol bu. Bolu Dağı'na tırmanıyoruz. Abi Bolu Dağı'nın zirvesindeyim şu anda. Şu karşıda tabelası var. Bolu Dağı rakım 900 yazıyor ama orada oturacak yer yok. Ben de geçtim bu iki şeridin arasında kavşak gibi bir şey var tam şu arkamda. Oraya şöyle şey döşemişler. Geçtim oraya oturdum. Öyle işte gidiyoruz. Ha, bacağım çok çekmeye başladı. O geçen günkünden daha kötü. Bakalım hayırlısı. Abi manzara nasıl? Çok iyi değil mi ya? Şarjım yok. Sırf şunu göstereyim diye şey yaptım. Gittiğim yolda bu. Burası E5 karayoluymuş kanka. Eğer ayrılıp başka bir yola girmediysek E5 karayolundan abi öyle gidiyorum. Abi Kaynaşlı 11. İlk hedefimiz orasıydı. Yarısı gitti, yarısı kaldı. Çıktığımızda 22 diyordu. Yarıya indirmişiz yolu. Saat kaç şu anda? Saat 3'ü 10 geçiyor. Dediğim gibi 6 saat falan çeker demiştim ben. Aşağı yukarı öyle oldu ama yolda çok oyalandım. Abinin biri telefonuyla şey yapamamış. Birisine WhatsApp'tan resim atacakmış. Onu atamamış.
Bana atıver dedi. Yarım saat oyaladı beni. Attım. Ondan sonra bindi arabaya gitti. Ben beni de götürür mü ki falan diyordum ama hiç. <laughs> Öyle yani. Ama olsun. İyi insanlar hala var. Öyle aga, görüşürüz. Bileğim çok kötü ağrıyor. Bu saatten sonra hani kaç saate varırız bilmiyorum. Nasip bakalım. Varillerin içinde bak duman çıkıyor. Kamera görüyor mu bilmiyorum. Ekran parlıyor bana şu anda. Böyle varillerin içinde şey yapıyorlar. Yukarıda gördüm. Öyle varili koymuş adam. Yanına da böyle hani şöyle şu boylarda şey koymuş. 7-8 tane falan talaştır, odun parçacığı falan filan var. Dedim abi bunu dedim burada dedim yakıp tüketeceğine dedim satsana, para etmiyor mu dedim. Biz dedi onu dedi şey için yapıyoruz dedi. Reklam için. Bak şimdi bak. Gördün mü? Oradan abi duman çıkartıyorlar. Adamın yan tarafında dükkanı var. Mangalcı, ızgaracı, işte köfteci, alabalıkçı falan filan. O dedi hani müşteriyi dedi içeriye çekebilmek için dedi. Ha arkadaş, milletteki kafaya bak ya. Öyle işte gidiyorum ben. Bir 7 kilometre falan kaldı sanırım. Bakmadım. Ama bacağım iyice sarpa sardı. Hayırlısı. Abi Kaynaşlı göründü. Girdim gireceğim ama hava kapattı. Bayağı da böyle bir yağmur rüzgarı gibi bir rüzgar esiyor. Biz çadırı kurup içine girene kadar yağmazsa çok iyi. Abi şimdi geldim ben. Kaynaşlı'nın girişindeyim. Kaynaşlı'ya da abi 2,5-2700 metrem falan var. Burada şey arabası vardı. Kaynaşlı Düzce belediyenin arabasıymış. Dedim bir fiyat sorayım. Abi 4 lira. 4 liraya hem buradan orası 15 kilometre. 3 kilometrede böyle var. 18 kilometre. 4 lira için gerek yok. Direkt otogarın orada ineceğim. Oradan da bir Akçakoca arabasını soracağım. Akçakoca da şeye bağlı, Düzce'ye bağlı. Eğer o da öyle 4 lira 5 liraysa direkt Akçakoca'ya inerim abi. Sahil kenarına atarım çadırı. Öyle takılırız. Öyle yani.
Abi merhaba, ben şimdi Düzce'ye indim. Düzce'de kulübe gibi bir yer var. Oraya gittim, dedim ki Akçakoca arabaları nereden kalkıyor? Bu gördüğünüz İbrahim abi. O da dedi ki beni takip et, şoförüm benim dedi. Ben de dedim onur duyarım. Yalnız dedi fırtına geliyor. Bana söyledi, bir de tekrar size söylesin. Fırtına dediğin olay ne abi şimdi senin?
Burada yaklaşık pazartesi gününden beri ağır fırtına yaşanıyor. Bir bulut geçiyor. Bu geçen bulut sel yaratıyor. Aşırı sel yapıyor. Yaptığı selden de insanlar mağdur oluyor. Ulaşım aksıyor. Birçok zararlar veriyor. Aynısı bugün de varmış. Meteoroloji uyardı. Sakarya, Düzce, Akçakoca, Alaplı, Ereğli, Zonguldak, Bartın, Karabük oralarda bugün aşırı fırtına olacağının bilgisi geldi bizlere.
Evet abi, sen beni nereye götürüyorsun şimdi?
Seni Akçakoca'ya götürüyoruz.
Fırtınanın göbeğine.
Fırtınanın göbeğine.
<laughs>
Yağmur tokat gibi vuruyor. Aynı bir tokat gibi vuruyor yağmur, öyle sert. Bugün şeyi açtın mı göreceksin. Ne onun adı?
Çadırı açtık mı? Çadırı açınca.
Çadırı açtın mı göreceksin. Aleykümselam.
Sen beni şimdi nerede indiriyordun abi? Yeri benim çadır.
Yer Turkuaz Otel. Onun önünde kumsal var.
Evet abi.
Kumsalı açarsın. Çok fırtına olursa, rahatsız olursa Turkuaz'ın duvarının altında merdiven bim var orada. Bimin kenarlarına, merdiven altlarına, o tür yerlere kurabilirsin.
Eyvallah abi, teşekkür ettim. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Söylemek istediğim seyredenlere selam.
Aleykümselam. El sallarsan abi. <laughs> Abi çok iyi adam. Yani burada diye söylemiyorum, hakikaten iyi adam. Benim çadır açacağım yeri falan hepsini o tarif etti. Marketleri tarif etti. Yarın işte hava düzelirse eğer gezilebilecek yerleri de tarif etti. Bakalım gidiyoruz.
Abi kulak misafiri oldum. Çadır mı kuracak? Çalışıyorum da.
Öyle mi?
Aha. Ya da onun yanında
Ha, Turkuaz'ın arkasında falan var mı öyle gece fırtına olursa çadırını koyabileceği merdiven altı?
şey abi genelde şeyi bizim sahilin hemen sağına koyuyorlar zaten. Sıkıntı olmuyor.
Göster arkadaşı o zaman orada.
Tamam, ben yardımcı olurum abi.
Sen orada mı ineceksin?
Ha, orada seni yardımcı ol.
Evet.
Bak otelde
Eyvallah.
Oteldeyim ben zaten.
seni indireceğim otelde çalışıyor. Otelin sahibi bizim arkadaşlarımız zaten.
<laughs> Abi işim rast gitmeye başladı ya, yemin ediyorum.
Tayfun benim arkadaşım Tayfun. Meriç samimi arkadaşım. Evet. Meriç benim komşum.
Beç abi.
Senin isim neydi hacım?
Ha?
Ben Mert.
Mert. Merhaba Mert. Ben Tevfik, memnun oldum.
Merhaba. <laughs> Memnun oldum.
Abi bakalım gidiyoruz. Hayırlısı.
Bunlar daha.
Var mı? Bakıyorum ben.
Çocuk bunlar da.
İnşallah ehliyetleri vardır. Abi merhaba.
Sonunda Karadeniz sahillerindeyiz kardeşim. Yalnız şu arkamda hava fena kopup geliyor. Yağmur çiseliyor şu anda hafiften ama yağmadan ben çadırı atarsam efsane. Şimdi onu çektim mi çektim. O Mert şu nerede? Şurası otel abi. O otelde resepsiyona bakıyormuş. Dedi ki abi sen dedi buradan ben seni götüreyim dedi. Hani buralara falan da atsan olur ama dedi. Gece bekçi dolaşır. Sabah dedi zabıta gelir. Gerek yok. En sona git dedi. İbrahim abi de aynı şeyi söylemişti. Şoför. Şimdi en sona doğru gidiyorum. Ben dedim tamam oraya gideceksen hiç gelmesen. Boşuna yürüme dedim. İşe gidecek çünkü. Eğer dedi hani böyle fırtına kopacak olur, zor durumda olursun, bir şeye ihtiyacın olur, bir şey lazım olursa falan dedi. Yaz dedi benim numaramı dedi. Numarasını verdi. İstediğin zaman ara dedi. Hiç sıkıntı yok. Ben dedi her türlü yardımcı olurum. İyi dedim. Dedim tek bir sıkıntım var. Şu an telefonun şarjı %40'larda falan. Powerbank'in şarjını zaten bitirmiştim ben. Dedim ki abi powerbank'i vereyim sen dedim şarj et. Benim dedim telefonun hiç şarjı yok. Dedim akşam bir saatte dedim gelir senden alırım dedim. Tamam abi dedi. Ben dedi zaten girer girmez resepsiyondayım. Beni görürsün, göremezsen de sor oradan birilerine. Hani çok fazla uzaklaşmam dedi. İyi dedik. Şarj işini de hallettik bakalım. Şimdi çadırı atayım. Sonra duruma bakalım.
Allah göstermesin. Gitti yolda. Unuttun yağını.
Karadeniz abi. Oğlum fırtına geliyor dediler ya. Vay arkadaş. Ben şimdi şuraya çadırı açacağım. Yapamazsın diyenlere gelsin. Yürüyerek bir Akköy'e git de. Ondan sonra görürüz diyenlere gelsin bro. <laughs> Ben geldim. Karadeniz'deyiz. Ha, Zonguldak Ereğli dedik. Ereğli'ye de duruma göre. Hani Karadeniz'i gördüm ya. Canım ne zaman isterse o zaman geçeceğim. Arasında Alaplı diye bir yer var abi. Burası Akçakoca, Düzce'ye bağlı. Bundan sonrası Alaplı, Zonguldak'a bağlı.
Ondan sonra Ereğli, ondan sonra Zonguldak geliyor. İbrahim abiye sordum. Dedim Alaplı'ya gideyim mi? Dedi Alaplı'da dedi hiçbir şey yok. Alaplı'ya gideceğine dedi burada dedi bir gün fazla kal. Ya da dedi direkt şeye geç. Ereğli'ye geç dedi. Otobüs fiyatları da buradan Alaplı 20 kilometre 14 lira. Buradan Ereğli 40 kilometre 15 lira. Yani Alaplı ile Ereğli'nin arasında 1 lira para oynuyor. Öyle bir karar almış. Giden araba aynı araba zaten. Öyle. Abi çok iyi ya. Ben çadır madır bıraktım da. Bir şeye de bakmadım bak ama dediğim gibi bak deniz şöyle şuraya kadar falan geliyor büyük ihtimal. Şurası yüksekte kalıyor ama abi orada da kiraz falan yemişler. Çürümüş bile kalanlar. Bu tarafta bir şey yok arkamda. Az daha yukarıya atarız olmadı ya. Şöyle şuraya doğru atarız. Ben şöyle hani kayalıkların arkasında kalayım görünmeyeyim istiyordum ama yapacak bir şey yok. Ya hadi görüşürüz. Abi ben çantaları falan bırakacağım buraya. Şimdi saat 9'da BİM kapanıyor. Saat 8'i geçti. Da ne kadar geçti bilmiyorum. Ben indiğimde Mert saat 8 falan demişti. Dediğim gibi ölüyorum açlıktan abi. Gideyim bir şeyler yapar mıyım yapmaz mıyım? Yapamam. You know. Kamp ocağının gazı yok. Gaz bulmam lazım. Ona da uğraşamam. Hava çiseliyor ama hani öyle daha patlamadı. Şöyle dur manzara eşliğinde şey yaparım. Bulamadım lan. Heh. İşte dediğim gibi gazım yok. Bir şeyler yaptırayım ekmek arası. Onunla geçireyim bugünü. Ne yapayım ya, bugün çok para harcadım arkadaş ama yok bacağım. Bacağım bildiğin şiş. Davul gibi burası. Öyle. Hadi konuşuruz. Görüşürüz. Paslaşırız.
Dedim ya. Ne kadar yalancı.
Neyse
Böyle bir fotoğraf çekelim.
Biraz çok daha oldu ama çok tebrik ederim gerçekten. Umarım bir yastıkta kocarsınız. Mutlu huzurlu yıllarınız olsun.
Ya çok sağ olun.
Bak. Burada patlar mı?
Ya bir tane.
Oğlum havai fişek var ya, ben bilmiyorum.
Ya ben
Üzerinde.
bilmiyorum.
Lan hiç ben sana onu sağlıklı demedim mi? Zaten Belli zaten.
Az daha evlilik teklifinin üstüne çadır kuracaktım ben. <laughs>
Ama bayağı iyi çıkıyor.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Bak ödüm koptu.
Ben şimdi Kaan şu hareketi sinyal gibi bir şey değil miydi? Ben sinyal zannettim.
Ha ben
Bakmadım oğlum. Kaan.
Ay çıksak karnımdan beri içimden sana sövüyorum diyorum ki ya ne alaka niye bunu?
Allah mesut etsin.
Bu arada merhaba.
İstiyorsanız videoyu atabilirim.
Merhaba, ben Onur. Memnun oldum yenge.
Tanıyorum ben
He.
Arkadaşım da çekti,
hepinizi.
He.
atabilirsiniz. Çok sağ olun.
Müsaade edersen YouTube'da da kullanabilirim.
Alayı
Yenge biraz da yalan söylememiz gerekiyor.
Merhaba.
İdare edin. Ben size numaramı vereyim.
Merhaba.
Siz atarsınız videoyu.
İyiyim sağ ol.
Tamam, iyi olur. Hani müsaade ederlerse ben de hani böyle denk geldim diye YouTube'a atabilirim.
Ya orada kalp yaptı.
Siz kendiniz karar
He,
Ben sana bir
verirsiniz.
tabii.
söyleyeyim mi?
Ben şey
Erkek ben patlattınız.
Bir şey söyleyeceğim.
Kan dayanamadı böyle yapıyor.
Kaan'ın şu hareketi yakın gibi der mi?
Ya Özgür. Çok sağ ol.
Allah mesut etsin. Bir yastıkla kocayın.
Benim de Vallahi bak biz sizden daha da heyecanlıyız şu an gerçekten ya.
Ha paylaşsın.
Hani çok daha takipçim yok. Bir haftalığım ama hem gezip hem çekiyorum.
Teşekkür ederim.
Çok güzel denk geldi.
Tamam, çok sağ olun.
Allah mesut etsin.
Teşekkür ederim.
Senin bir şey söyleyeceğim. Ceketi kaldırma hareketi yakın der gibiydi. Ben dedim güzel dedim.
Vallahi. <laughs> Çıkar şuradan, gelin birlikte çıkalım. Buradan
Orada da kalp yaptım.
Sen numaranı ver abi bana. Abi çok iyi ya. Ben normalde çadırı oraya kuracağım diyordum ya. Oraya kalp çizmişler kocaman. İçine de iki tane havai fişek koymuşlar. Ya dedim iki kişi çok sevinecek ya da dedim birisi çok üzülecek. Anladım ben, hissettim. Ama hani patlatılmış falan da olabilir diye düşünüyordum. Hiç şey yapmadım, bozmadım abi. Getirdim buraya attım. Oradan işte gelirken gördüm ben. Damatla gelin adayı kabul etti kız bu arada.
Abi bildiğin patlattılar. Ben de şaşırdım bir ne oluyor falan diye. Kız kabul etti. Yenge hanım. Ben dedim kayıt yapıyordum zaten. Çadırı kurarken. İstiyorsanız dedim size de dedim atabilirim. Damat da dedi ki zaten videoda var onlar. Sonra artık yenge hanıma, eşine diyelim kabul ettiğine göre. Ona sordu. O da kullansın dedi. Ya dedim hani çok fazla bir takipçim falan yok ama belki dedim değerlenir. Ama yine de temizleyip videoyu arkadaşının numarasını aldım. Ona da atacağım. YouTube'a da izin çıktı abi, çok mutlu oldum ya. Vallahi. Neyse tamam, devam hadi. Çadırı kuralım. Ben çıtaları falan atmışım. Çadır bu da. Bak kancalar hiç olmadı ya. İşte burada kaybetme ihtimalimiz de var. Büyük ihtimal kaybettik abi. Neyse. Abi şu an yağmur geldi. Evet bak belli oluyor. Mekan burası. Şurada çadır kuran başka bir ekip var. Onlarla konuşacağım. Çadır kurmak sıkıntı mı değil mi diye. Ama gerek yok zaten. Hani böyle böyle olursa kaldıracağız abi mecbur. Neyse ya buradayım ben. Tişört falan çıkartayım. Salakta. Boşuna tişört ıslanmasın. Böyle takılacağız buralarda. Hadi görüşürüz. Bugün video atamadım. Gördüğünüz gibi daha yeni geldim. Yemek bile yapamadım. Yemek yapmıyor çünkü gazım bitti. Gazı da o saatte nerede arayacaksın, nerede bulacaksın? Bir de gelip buraya çadır kuracaksın falan diye. Abi yemek yedim. Yediğim şey de tavuk dürüm. Zurna diye geliyor, 40 santim. Şöyle bir şey, şu kalınlıkta patates cipsi, kola 20 lira dedi. Ben yarısını yedim, yarısını yemedim. Hayatımda ilk defa bir şey yaptım. Artan kalan yemeğimi alıp çıktım. Ben yokluktayım abi. Bana para lazım. Hep içeri girdik. Hep içeri girdik hep. Doğru düzgün hiçbir kazancımız yok. Kamera alacağım diye ayırdığım bir para vardı daha önceden. Onu yiyorum yani şu anda. Acilen para kazanmamız lazım. Neyse telefon ıslanıyor, kapatıyorum ben. Görüşürüz.
Abi dalga sesinden geliyor mu bilmiyorum ama şu an dışarıda yağan yağmur. Allah dualarımı kabul etti. Çadırı kurayım da ondan sonra yağsın diyordum. Başladı. Korkulu tarafı şu dışarıdaki dalgalar. Yağmur yağıyor, açamıyorum, şu içeriye damlıyor. Dalgalar bildiğin geliyor bize doğru. Yağan yağmur da görünüyor. Vallahi geliyor. Şu bir set kaldı önümüzde. Onu da aşarsa tay tay. Hadi görüşürüz. Buradayım ben. Bu gece uyku yok. İyi akşamlar. Çadıra sıkıntı çıkartıyorlar mı gündüz falan?
Yok yok, sıkıntı yok.
Yok değil mi? Kalır yani.
Yok yok, sıkıntı yok.
Tamam eyvallah, sağ olun, afiyet olsun. Abi bu buraya geldiyse benim çadıra gelir ya. Abi bu benim çadıra gelecek. Ben garantiye alayım. İyi, çadıra gündüz kimsenin bir şey dediği yokmuş abi. Ama biz gündüzü görebileceğiz mi bak. Oğlum vallahi geliyor lan. Hani Karadeniz birdenbire değişir diyorlardı da bu kadar mı birdenbire? Ama yok ya. Ben çadırın başında oturayım bekleyeyim abi. Yapacak bir şey yok.
Abi o çadır kuran birisi daha var dedim. Onlar 2-3 arkadaşlar. Onlara sordum ben. Sıkıntı çıkartan falan oluyor mu diye. Sabah dedilerdi ya İbrahim abiler. Sabah kaldır, zabıta mabıta gelir, bekçi gelir falan filan diye. Şimdi onlar çadırı topluyor, bildiğin dibime kadar geldi. Onlara bakıyorum ben şimdi. Eğer onlar yukarıya alırsa ben de alacağım. Başka türlü uyunmaz abi, baksana. Görünüyor mu? Şurada bak bir şey görünüyor ya bak. Oraya kadar geldi dalga. Yağmur iyice hızlandı. Böyle bir aşırı bir rüzgar yok ama. Evet abi, o çocuklar topluyor çadırı. Bakalım, takipteyiz. Bu gece gene uyku yok Tevfik. Bak ateşe kadar geldi su yine ha.
Ha?
Ateşe kadar geldi su.
Aynen. Oğlum değil.
Abi günaydın. Saat 5. Manzara da bu. Sabahın 5'inde nereden mi geliyorum? Benim çadır şurada bir yerde. Şu gördüğünüz serseri ayakkabımın tekini alıp da buraya kadar koşturdu beni ardından. Ayakkabıyı zor aldım ağzından, geri gidiyorum. Olay bu. Şöyle işte girip yatacağım ben tekrar. Hava serin.